Selamünaleyküm arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de geçen şifa ayetleri, sağlık için dua, şifa için dua, hasta duası, hastalara şifa duası arayanlar için en etkili şifa dualarıdır. Tevbe suresi on dördüncü ayetten. Ve yeşfi sudura kavmin müminin. Allah mümin bir topluluğun kalplerine şifa versin, gönüllerini ferahlatsın. Yunus suresi elli yedinci ayetten. Ve şifaun lima fis suduri. Gönüllerdeki dertlere şifadır. Nahl suresi altmış dokuzuncu ayetten. Yahrucu min butuniha şarabun muhtelifun elvanuhu fihi şifaun linnas inne fi zalike la ayeten li kavmin yetefekkerun. Onların, arıların karınlarından renkli, çeşitli bir şerbet çıkar ki onda insanlar için şifa vardır. İsra suresi seksen ikinci ayetten. Ve nunezzilu minel Kur'ani ma huve şifaun ve rahmetun lil mu'mine. Biz Kur'an'dan öyle bir şey indiriyoruz ki o müminler için şifa ve rahmettir. Şuara suresi sekseninci ayet. Ve izâ maridtu fehuve yeşfini. Hastalandığım zaman bana şifa veren O'dur. Fussilet suresi kırk dördüncü ayetten. Kul huve lillezîne amenu huden ve şifaun. De ki o, Kur'an, inananlar için doğru yolu gösteren bir kılavuzdur ve şifadır. Allah dualarımızı kabul etsin. Amin.